Oy, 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 oy.
Ulan, ulan Dursun. Gel otur bakalım. Gel gel gel.
Ula dağıldı arkalarım, dağıldı.
gel. Eee senin gerilerin hep gitmiş ulan.
Ula uf, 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 uf.
Kim etti la bu işi? Kim dağıttı seni?
Ula kendi kendimi dağıttım, kendi kendimi dağıttım.
Nasıl ettin lan bu işi?
Ula gülmeyeceksin.
Söz ula gülmem, arkadaşım değil misin?
Ula vurma zaten kırıktık oğlum, dağıttın onu hepten.
Ha, tamam.
Ula dün akşam biraz geç yattım.
Ee?
Sabah da biraz geç kalktım.
Ee?
Ula bizim karı terasa bir kahvaltı hazırlamış. Ula tek kuş sütü eksik ula. Ula bir güzel kahvaltı ettik. Dedim karıya ula bir karı bir çay daha getir bak hazır keyifliyim bir çay daha içeyim dedim ha.
Tabii senin karı da aksi vurdu gözüne yumruğu.
Yok ula yok, olayı bir dinle şimdi. Dedim ha böyle on tarafa doğru bir baktım. Ula bizim evin önünde meşe var ya, büyük meşe.
Ha.
Ula o iki tane kuş var. Ula bula var ya cik cik ediyor atlaya bir dala, cik cik ediyor atlaya bir dala. Ula o kadar neşeli, o kadar mutlu ki kuşlar.
Hı.
Ula onlara imrendim. Dedim ula ben de uçayım onlara doğru.
Ee?
Ula kalktım ayağa yerimden.
Dur.
Yardım et de ula ha. Ah, ah.
Dur bir el atayım.
Ula kalktım. Ha böyle atladım onlara doğru.
Ula sen hayvan mısın? Hiç kuş gibi uçabilir misin?
Ula uçmasına uçtum.
Ee?
Ama konmasını beceremedim ula. Oy.
Ne?
Günler doktor efendi.
Buyur emice.
Bir rahatsızlığım var.
Hayırdır nedir?
Şimdi birinci üste çıktığım zaman dizlerime bir termansızlık alıyor.
Ha.
İkinci üste çıktığım zaman bir ince bir ter basıyor bende.
<laughs> Ee?
Üçüncü üste çıktığım zaman üçüncü.
Kaçıncı? Ee?
Üstten aşağı hep ter oluyorum, ayaklarıma hiç terman kalmıyor.
Ya emice kusura bakma ama sen kaç yaşındasın?
altmış beş.
Ya altmış beş yaşındayım diyorsun. Birinci usta, ikinci usta, üçüncü usta ne işin var? Birinci usta çıktığın zaman kal orada.
E be oğlum ben dördüncü katta oturuyorum. El alemin evine mi kalacağım?
He?
Efendim doğru konuşanı dokuz köyden kovmuşlar. Bakalım doğru konuşan bizim Temel'i nereden kovmuşlar? İzleyelim hep beraber.
Ula İdris oradan bir acık çayı yap be.
Eyvallah.
Aleykümselam. Ula Dursun hoş geldin. Hoş bulduk emici. Ula sen dört kişini katletmişsin ya. Yirmi senede ceza aldın. Yoksa hapis yatmadın mı yoksa hapisten mi kaçtın?
Ya emici, geçen gün hapishaneye geldi bir heyet. En önde müdür. Arkasında heyet kalabalık. La meğersem bakan gelmiş, Adalet Bakanı. Girdi içeriye. Ben hiç böyle istifimi bozmadan baktım. Başladı dolaşma. Dolaştı, dolaştı, dolaştı. Geldi bir arkadaşın yanına dikildi. Dedi o, sen buraya niye girdin? Yalakalık var ya. Başladı. Bakanım, ben aslında masumum. Ben hiç öyle bir suç işlemedim. Ben yanlışlıkla çıktım buraya. Ben masumum diye feryada figana. İyi dedi o bakan. Dolaştı dolaştı geldi öteki arkadaşı yanına. O sorar. Sen niye girdin mapusa? O da aynı terane. Başladı. Bakanım ben çok masumum. Ben masumum. Ben bir haksızlığa uğradım. Aslında benim hiç suçum yok. Ben masumum diye başladı o da. İyi dedi o bakan. Döndü, dolaştı, dolaştı, dolaştı. Geldi öteki arkadaşın yanına. Ben aynen hiç böyle. Dedi o ki sen niye girdin buraya? O da başladı. Bakanım ben aslında bir iftiraya uğradım. Aslında benim buraya olmamam lazım. Başladı gene ben masumum, ben masumum diye bakana yalvarma. Bakan o iyi dedi. Geldi dolaştı dolaştı. Ula geldi dikildi benim başıma.
Senin yanına.
Ha! Bakar, baktı, baktı, baktı. Dedi sen niye geldin buraya? Dedim bakanım ben tam dört kişinin kanına girmiş adamım. Hiç de pişman değilim. Gerekirse gene de yaparım. Ula bakanın sigortaları attı. Dedi yanındakilere ula çabuk çıkarın ha bu adamı, hep masum insanların da ehlakını bozmaz.
Niye ki?
Efendim okula yeni bir öğretmen geldiğinde ilk ders tanışma faslıyla geçer. Tanışalım bakalım bu öğretmen kimdir?
Çocuklar ben yeni öğretmeniniz Aslanoğlu Aslan. Unutanı yakarım. Sakın unutmayın. Ben Aslanoğlu Aslan. Sen söyle bakayım nedir ismi?
Aslan oğlu aslan.
Sen söyle. Nedir?
Aslan oğlu aslan.
Söyle bakayım neymiş?
Aslan oğlu aslan.
Sen söyle neymiş?
Aslan oğlu aslan.
Sen söyle bakayım nedir ismi?
Ee, bir hayvan oğlu hayvan idi ama açan ismini hatırlamayın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ulan Temel, ne haber ya? Sen nereden geliyorsun böyle?
Avdan geliyorum.
Ula avdan mı?
He he.
Nasıl bir şey vurabildin mi?
Ha sabahleyin kalktım, baktım hava güzel. Çıktım o yukarı bizim berber çayır var ya.
Ha bizim cahil.
He.
He.
Girdim onun çaylığına. Orada sindim, bekliyorum. Bir baktım havadan bir tirvana öyle geldi. Girdi çaylığa. Öyle biraz kolladım hani ha böyle.
Oo yapma!
Hop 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 hop.
Ula boştu, boş, boş.
Ulan şeytan doldurur.
Yok yok, kalk kalk. Öyle yıktım ha tüfeğini, tamam mı? O çaylık hep karıştı birbirine. O tirvanada ne kadar tüy varsa var ya, hepsi havada, bir tane tüy kalmadı üstüne.
Allah Allah.
Tam çıktım ha böyle alacağım onu, baktım kaçay. Arkadan bağırdım ha, kaç kaç, bu kışın iki donatın yetmezse. Ula o arada bakarım arkamdan bir ses geldi.
Neydi la?
Dönerim arkaya ki, ayı ha böyle on metre yanaştı bana alacak beni. Ses ben şey var ya benim o yedi altmış bir. Onu çektim o yedi taneyi. Kalk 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 boşalttım ha, başladım kaçmaya. Dedim ula bir döneyim bakayım eldim. Ula bir arkaya dönerim. Bakarım turuyu enseme alacak beni. Buğa gene çektim kalk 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 boşalttım gene başladım kaçmaya. Dedim ula şimdi bakayım eldimi, döndüm arkaya. Bakarım çene turuyu enseme çektim gene buna kalk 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 boşalttım.
Ula bana bak, arada bir şarjör değiştirsen he mi?
He. E bırakayım mı beni?
Efendim şimdi de kuş gibi uçma konusunda yeni bir bakış getiren Hazarfen Temel Çelebi'yi izliyoruz. Ben de merak ediyorum. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.